Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanımda Yasin var. Merhaba Yasin.
Merhaba merhaba.
Yasin, abone olup like attıysanız geçelim. Abone olup like attıysanız videoya geçelim.
Em,
Arkadaşlar, ben daha önce dolandırıldım. Uçağıma bakın. Uçağıma bakın.
Doruk gel, Doruk gel, sana bir şey göstermek istiyorum.
Arkadaşlar, size bir sürprizim var. Füze aldım. Füzeyi aldım.
Gel Doruk. Gel benim uçağımda bir bin. Abi 5000 param var ha, dur bir şey takacağım. Uçağa yeni bir şey
Arkadaşlar, Yasin'le bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yasin, bu pervanenin benim önümde ne işi var?
saldırıyorum.
Hadi.
Dur.
Yasin gel.
Tamam.
Sür.
Başlattım. Hadi kalkma kalkma.
Kalkmıyorum. Yasin, senin uçağına füze ekleyeceğim.
Ekle.
Ekleyemiyorum.
Uçağın hızlı.
Ya Yasin.
Ama hep aşağı iniyor. Bu nasıl? Bu hep aşağı iniyor.
Senin
Bunu nasıl uzatacağım?
bu nesi? Kanat olması lazım. Senin kanadın çok az.
Gerçekten çok atmış.
Gerçekten. Benim uçağıma binsene ve benim uçağımı deneyelim.
Tamam böyle. Ben kanat takıyorum.
Arkadaşlar, size uçağımı göstereceğim. Yasin gel.
Evet.
Gel. Yasin, sesli konuş, sesin gelmiyor.
Tamam hemen geliyorum.
Tamam.
Ne oldu?
Bin. Başlatıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Gerçekten mi?
Çok iyi gidiyorum Yasin, senden daha iyi.
Gerçekten mi?
Gerçekten senden daha iyi. En azından senin gibi düşmüyorum.
Yani birazdan düşmeye başlarsın.
Uhu. Çok güzel gidiyorum Yasin. Asla düşmeyeceğim. Ve arkadaşlar, bu oyuna güncelleme gelmiş. Ay güncellemesi. Ay topladıkça çark döndürebiliyoruz. Yani spin. Yani çark döndürebiliyoruz. İçinden değerli şeyler çıkabiliyor.
Doruk, arkadaşlar Doruk'un İngilizcesi yok, Fransızcası var.
Para çıkabiliyor. Efendim. Ya Yasin.
Dur. Ya.
Ya <laughs> telefon düştü. Yasin.
Yok,
Füze almıştım.
Ne yapıyorsun Doruk?
Yasin gel füzemi deneyelim, füzemi.
He? Dur dur. Dur ben bir kere kendi uçağımın yanından deneyeceğim.
Uhu. Yasin uçağını getir, bir sana füze atacağım. Deneyemiyorum çünkü.
Ne füzesi?
Bekle, sana füze atacağım çünkü deneyemedim. Arkadaşlara göstereceğim nasıl bir şey olduğunu.
Ben uçağımdan uçamadım.
Çık. Arkadaşlara göstereceğim nasıl bir şey olduğunu.
Doruk dur ya.
Hadi.
2 dakika dur dur. Dur 2 dakika dur, bir şey yapıyorum.
Bak böyle geliyorum. Yasin hadi. Sür uçağını.
He?
Uçağını sür.
Uçağımı ısrar ediyorum şu an.
Arkadaşlar video devam ediyoruz. Bir şey oldu işte. Şimdi burada bir sürü para birikmiş. <gasps> Yasin! Hediye kutundan paralarını al. Hediye kutusu var ya, oradan paralarını al.
Ne diyorsun Doruk ya? Hiçbir şey anlatmıyorum.
Şu hediye kutusuna gel bir. Gel bir buraya.
Doruk dur 2 dakika uçağımı ısrar ediyorum.
Ya gel, para alacaksın buradan.
Ne olacak?
Üstüne git. Gördün mü? Aldın mı para?
Almadım. Almadım.
Bende bir sürü para geldi. 4000 para geldi gerçekten. Oo, yeni şeyler gelmiş ya. Bakalım neler var. Ya iyi şeyler yok. Hep kötü şeyler var. Değil mi?
Hı.
Tamam. Bir tane şundan alacağım. Şundan. Şundan. Arkadaşlar bir şeyler alıp yanınızda geliyorum.
Ha?
Arkadaşlar stoklar yenilenmek üzere. Onun kadar bir kere daha uçalım. Ya Yasin hadi sen de çık, sana füzeyi göstereceğim. Füze nasıl bir şey olduğunu. Çık.
Tamam. Al. Al çıkın.
Çıktın mı? Uhu.
Aha.
Ben fırlatamıyorum ama.
Şu anda çok hızlıyım. Çok hızlıyım Doruk ben.
Ya Yasin ya Allah. O zaman ben de şimdi coştum.
Ne oldu?
Satıyorum ya bunu. Satıyorum. Arkadaşlar satıp yanınızda. Arkadaşlar sattım. Gördüğünüz üzere bayağı bir para verdi. Gördüğünüz üzere 5000 param oldu. Şimdi bloklarımızla güzel bir gemi yapalım.
Aa,
Yani <laughs> uçak. Ne gemisi? Uhu uhu uhu. Uhu tamam. Yasin ben yolcu uçağı yapacağım.
arkadaşlar
İstediğin zaman gelebilirsin.
Arkadaşlar isterseniz Doruk'la Minecraft videoları da çekebiliriz ama biraz sıkıntıya gireceğiz oyunda.
Abone olması lazım.
Ama isterseniz yapabiliriz.
Evet, abone olup like atarsanız bu video yani yarın Minecraft videosu gelir.
Evet. Yarın ya da bugün Minecraft videosu gelebilir.
Evet. Ya 2 saat sonra ya da yarın.
Evet. Bir saat sonra da gelebilir. Hazır olun.
Ya ben yolcu uçağı yapıyorum bildiğin.
Çok iyi.
Bak nasıl oluyor?
Özel yer yaptım.
YASİN yolcu uçağı nasıl oluyor?
He?
Yolcu uçağı nasıl yapıyor? Oluyor yani.
Evet, ben şey değilim. Evet, ben şey değilim. Ben bilmiyorum. Ben uçağın tarihi.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. GTA 5 videosu gelmesini istiyorsanız toplamda 50 like olsun değil mi?
Nasıl GTA 5 çekelim seni?
Bende GTA 5 var, sende yok mu?
Ben de.
Tamam o zaman yüklersin.
Sen nasıl oynayacaksın GTA 5'i? He?
Ya oynarım ben. Hep onun videolarını izliyorum zaten.
Neyle? Tamam GTA 5'i indirdim diyelim.
Hı.
Ama FPS'i öyle böyle bir seviyede ki kasmadan oynayamayacaksın. Kendini hareket ettiremeyeceksin. Lan adam geldi. Adama güzel bir şey sunmak zorundayım.
Edebileceğim. Arkadaşlar doğum günüme çok az kaldı. Doğum günümde size çok güzel bir Minecraft haritası göstereceğim. YASİN de o zaman gelir benimle birlikte haritayı beraber inceleriz değil mi YASİN?
Evet. Tabii ki.
<laughs> Tabii gelebilirsen YASİN.
Ben ayarlarım.
Ayarlarsın tamam. Orada 1 milyon TL'lik şeyi alacağız, anlaştık.
Ben 1 milyon TL şey almadan bildiririm.
Ya YASİN
Dosyalarında Minecraft var.
Google'dan mı oynayacaksın?
Hayır. Ben Google'dan oynamıyorum. APK siteleri. Yani anlayanlar anladı.
Anlayanlar anladı gerçekten. Ama ben anlamayanlar listesindeyim.
Çok da detaya girmeye, çok da detaya girmeye gerek yok. Anlayanlar anladı.
Anlayanlar anladı da ben anlamadım.
Sen bilmezsin.
Ya YASİN.
Sen bilmezsin. Ha?
YASİN ya.
Ne oldu?
Şey yok. Yolcu uçağımı bitireceğim o yüzden ya YASİN ya dedim.
Aynen.
Ben,
Tamam. Yasin. Bir uçağıma baksana nasıl oluyor?
evet. Bak şimdi hemen geliyorum. Benim uçağım da sekiz oluyor.
Ben uçağım noob uçakları.
O zaman uçağa bakalım senin uçağına. Bu mu? Bunu mu yapmış?
Yolcu uçağına çevireceğim bunu. Nasıl?
Bu ters olmuş. Bu ters.
Ters mi?
Bu tarafa, bu uç bu tarafa bakması lazımdı. <laughs>
Hayır ters değil ki, bak o tarafta da ucu var.
Ama bu taraf daha uç gibi gözüküyor.
Yo, onu daha incelteceğim.
Arkadaşlar Doruk bunu düzeltmek için ne yapacağını bilmiyor.
Bak düzelttim bile.
Bence benim uçağım seninkinden daha iyi.
Yok.
Daha iyi.
Yok.
Bahsine girelim.
Yok.
Evet.
Tamam bahse girelim. En öne giden bütün paramızı alsın.
Tamam.
Bak en öne ben gidersem sen bütün paranı bana veriyorsun.
Para nasıl alacağım
En öne sen gidersen ben sana bütün paramı veriyorum. Anlaştık mı?
Ne zaman?
Şimdi.
Tamam. Ben yola çıktım dedim.
Yola çıktın mı? Hayır, hile. Vermiyorum.
Tamam. Tamam. Kaç param var ki?
5000.
Benimki de geç.
Ama 10.000'in olacak o yüzden. En pahalı şeyi alabileceksin.
Tamam, başla dediğinde başlarım. Başla dediğinde başlarım.
Tamam bekle. Ben de şey yapayım şunu.
Hadi.
Yasin zor. Kolaymış gibi söylüyorsun.
Ben bekleyeceğim.
Kendin yap o zaman.
Tamam. Tamam mı?
Yok.
Başla.
Yok. Yoksa vermiyorum. Evet vermiyorum.
Niye vermiyorsun ya? Başladı dedim, sen niye çalıştırmadın?
Ben başlattım.
Yok.
Şimdi sürücü koltuğuna ekliyorum. Bekle nerede? Hı hı. Ya sürücü koltuğu gözükmüyor yine. He burada. En uçta gözüküyor. Yasin hadi başlatıyorum. Hazır mısın? 1, 2, 3. Bekle. Bir tane kanat şöyle. Bekle. Şöyle kanat.
Tamam, başladıysa gidiyorum.
Daha başlama, bekle, kanatları ekliyorum daha.
Doruk başladı diyorsun ama. Kaç dakika oldu?
Tamam sen başla. Ben senin %100 geçeceğim zaten.
Tamam başladım. Çok kendine güveniyorsun.
Balon. Sandalye. Bakalım. Tamam.
Dik. Yasin geldim. Beni bekle, geliyorum. Uhu. Yasin çok hızlıyım. Bir başa dönsene bir.
He?
Bak ne kadar hızlı olduğuma bak.
Ay dönme. Dönme.
Dön hadi lütfen dön.
Tamam dönme.
Dönersen çok mutlu olurum.
Döndüm hadi dön.
Bak çok hızlıyım. Gördün mü?
Görüşürüz.
Ya Yasin ya. Ha.
Paraları alayım hemen Doruk.
Ya Yasin hayır vermek yoktu ki, yine seni kandırdım. <laughs>
Dediğin kadar kandır ama ben hala kazandım. İzleyiciler o zaman. Kazandım ben.
Hadi kazan da görelim. Şimdi kazan oluyorsa. Yasin yavaştan da videomuzun sonuna gelelim mi?
Yok, ben kum adasına ulaştım. Ben kum adasına Doruk, ben kum adasına ulaştım. Geçiyorum buraya.
Yasin yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz.
Tamam. Tamam, ben geri dönüp hemen videoyu bitirelim.
Ne?
Videoyu bitirelim işte, geri döndüm.
Ben de şu uçağımı bitireyim.
Sen neredesin?
Videoyu bitirelim.
Gel bitirelim şurada.
Arkadaşlar Yasin'le bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi gel şurada bitirelim.
Bana göre burada bir simetriksizlik var.
Nefsiz daha söyleyemiyorsun. Hadi gel buraya bitirek videoyu.
Bekle Yasin. Gidelim mi? İstiyor musun?
Gidelim hadi gidelim.
Benim yanımda ne kadar noob kaldığını görmek istiyor musun?
Ben böyle gidelim. Evet.
Tamam. Bekle şunu sileyim.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi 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 hadi.
Şunu sildim. Gel. Koltuğunu koyayım şuraya. Koltuklarını. Koltukları.
Koy bakalım. Koy koy.
Uçak olduğu için bir sürü koltuk koyacağım.
Tamam tamam hadi.
Hayır. Daha koyacağım.
Kaçıncı dakikadayız?
Ne?
Kaçıncı dakikadayız?
Söyleyeyim mi?
Ha.
13, 14. dakikadayız.
Tamam. Daha videoyu bitirmiyorum bence.
Gidiyorum, hazır mısın? Vuhu, çok hızlıyım.
Yok, şu an benimkine gelmek ister misin?
İstemem.
Tabii. <laughs>
Ya Yasin beni ikide bir dolandırıyorlar ya.
Ben başka adaya gidiyoruz. Gel, gel hadi gel gel hadi. Hadi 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 gel hadi. Hadi.
Beni ikide bir dolandırıyorlar ama.
Ben bilmem kardeşim.
Kardeşim.
Geldim kirdişim.
Özel koltuk, sana özel koltuk bile ayarlamıştım ben.
Geliyorum. Geldim geldim geldim.
Hadi gel bakalım. Sana özel koltuklar.
Ben oturmayacağım. Sür.
Otur mu?
Evet oturmayacağım hayat.
Aa dur otur hadi.
Hayır oturmazsam gitmem ki, bak duvar var arkamda çünkü.
Otur hadi.
Git.
Tamam.
Uhu. Yasin o kadar geriye gittim ki otomatikman oturdum. Yasin yanına geliyorum. Uhu. Wow, çok güzelmiş.
Dur gel çekelim. Düştün mü?
Olamaz olamaz olamaz. Yasin sıkıştım burada. Olamaz, yavaşla. Yasin. <laughs> Yasin benim uçağım senden daha iyi ya.
Ne diyorsun lan? Ya hadi gel kapışalım.
Benim uçağım niye gitmiyor?
Ya da boş.
Yasin benim uçağım burada kaldı.
Ya ben şey istiyorum.
Yasin benim uçağım kaldı.
Tamam.
Beni dolandırmayın. Heh, sonunda Yasin yanına geliyorum uçağımla.
Şu ikinci plane alınca ne oluyor acaba ya?
Yasin geliyorum, bekle beni bekle.
İki.
Uhu. Doruk pilot geliyor. Türk Hava Yolları. <laughs>
<laughs>
Parçalıyor senin çarkın beni.
Dur benim uçağımın önüne geçme yoksa seni ezerim.
Aa, uçağımı patlattım. <laughs> Uçağını patlattım.
Abi benimki o kadar sağlam ki seninkini patlatıyor.
Gelip seninkini patlatacağım ya.
Artık
Hiç acımayacağım.
videonun sonuna gelelim Doruk. Çok yoruldum.
Tamam senin son kere parçalayıp videonun sonuna geleceğim. Tamam.
Son kere kendi plane'imi patlatacağım.
Yasin gel buraya. Tamam gel videomuzun sonuna gelelim.
Burada benimkini bu üçte bitirelim. Bak gel bir.
Ne?
Bu üçte gel. Bak benimkine bir gel. Çok güzel bir yer yaptım. Bu üçte bitirelim.
Geliyorum Yasin. Oradan bitirelim.
Hadi gel gel. Bu sefer de benimkine bitirelim.
Geldim, video 17 dakika oldu. Gel.
Tamam hadi gel. Hızlı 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 ol.
Ya Yasin acele ettirme, geliyorum işte. Ah, geldim.
Tamam gel gel.
Hani nerede?
He?
Nerede, burası mı?
Evet burası.
Yasin başla, böyle videomuzun sonuna geleceğiz. Başla sen. Sürme. Sür yani. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoları sizin için çok emek veriyoruz. Yasin'le bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Aa dur çarpıyorum.
Bye bye.